Gemi de su alıyorsa, gemi su alırken kaptan bir çare bulmuyorsa, yetkililer vurdumduymaz, yetersiz kalıyorlarsa, o kadar sorunlar varken buna sessiz mi kalayım? Güzellikleri görürken çirkini es mi geçeyim? Şair, yazar, sanatçıyım, ben de milletin diliyim. Önce insanlık adına ben de sorumlu biriyim. Doğru işleri överken yanlışa göz mü yumayım? Bakkal, kasap, siyasetçi, ben yapınca mı olmuyor? Doktor, avukat yapıyor, bana mı hiç yakışmıyor? İş adamı, işçi, köylü hepsi siyaset yapıyor. Onlara miras kalırken ben de üvey evlat mıyım? Gayemiz bu topraklarda güven içinde yaşamak. Dalgalanan al bayrağı daha yükseğe taşımak. İnsanlara, hayvanlara, çevremize sahip çıkmak. Doğal çevre yok olurken ben tepkisiz mi kalayım? Memleket çöle dönüyor, ne kadar sessiz kalayım? Sessiz kalamıyoruz maalesef. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Galip Savaş.